Tırın arkasında kara kalem resim var. Alp. Alp. Alplerim.
Otogar civarıdır o zaman.
Mumbar gören masum köylü. Turşu yemeyi bırak mumbarı. Küçük de yermiş. Herhalde böyle yeniyor. Limon sıkılarak. Waffle var ya, onun gibi yapıyorsun.
And then what makes Elena? What makes?
Buna mesela kurabiye.
Değil mi? Ekmeklik. Kirli çamaşır sepeti.
İşletmelerde dikkat edilmez ama biz evlerimizde birkaç noktayı göz önünde alırsak evcil dostlarımız ve bizim için sağlıklı yemekler yapabiliriz. Pet ve insan dostu yemekler. Tavuk göğüslerini haşladım çünkü buzdolabından çıkardım, derin dondurucudan. Nohutları ekledim. Evet, evcil hayvanlar için nohutlar gaz yapıcı özelliği olabilir. Ayıklayabiliriz ya da nohut eklemeyebiliriz. Ve sonrasında suyunu ekliyorum. Pirinçleri de kavurmuyorum. Zaten en sağlıklı pilav tekniği bu. Ve sonrasında on iki dakikada pişmesini sağlıyorum. İlk beş dakika yüksek ateş, beş dakika kısık ateş. Sonrasında da kahve ocağında bir güzel pişiyor ve sağlıklı bir yemek. Bakalım, bakalım oğlum. Bakayım bebeğim. Hadi bakalım da veterinere gösterelim. Normalde ben sebze sularını, haşlama sularını hep bahçeye döküyorum. Ama tabii ki bazı sular kullanılmıyor. Onlar çöpe gidecek. Yani sert değiliz. Esneyebilir, yorumlayabilir olacağız. Çünkü niye? Salamura suyu tuzlu. Hem toprakta yaşayan mikro canlılara zarar verir, hem de toprağa gereksiz bir yük yükler. Bir de bu zeytine biraz fazla tuz koymuşlar. Çünkü e, üreticiler reyonlarda şov amaçlı çeşit zeytinleri sergiliyor. İrili ufaklı. İşte bazıları fazla olgunlaşmış, bazıları hala yeşil. O sebeple tuzunu biraz fazla koyuyorlar. Hemen yumuşamasın diye. Çok güzel bir su. Yağlı, tuzlu, limonlu ama toprak için faydasız. yirmi iki Eylül. Manzara bu. Doğal hayat. Ve şimdi komşuma refakat ediyorum.
Herkesin belirli bir görevi var. İşte erkekler işe gidiyor. Gençler okula gidiyor. E, bazen yetişkinler de hasta olabiliyorlar. O sebeple bir desteğe ihtiyaç duyuyorlar. O noktada da ben devreye girdim ve çocuklara refakat ediyorum. Onlar şimdi uyuyorlar. Çok erken bir saat çünkü. Okul servisleri geçiyor. Hazırlıklar böyle. Hasat edilmiş sebzeler. Kabak çok kolay yetişiyor. O yüzden her evde olur. Ben dilimliyorum kabağı. Kabuklarını soyduktan sonra biraz tuz serpiyorum üzerine. Biraz da mısır unu ve direkt fırına veriyorum. Hem çok kolay oluyor hem de hazır yemek oluyor. Hem de mısır unu onu daha kıtır hale getiriyor. Güzel oluyor bence. Evden çayımı getirdim. Okula gidecek gence de koydum ama içmedi. Biraz da çocuklar uyanır belki diye dondurucudan bisküvili pasta getirdim. Ekmek getirdim. Tahıllı ama yemedi genç kız. Kahvaltı yapmadan gitti. Bebeğim. Hmm.